Beyler takımları seçiyordum da bu atak ne oğlum 86. Osman falan diyeyim bu. Deplasmandayız hocam. Ülker Stadyumu değil. CD. Rams Park lan, Rams Park amına koyayım. Ali Sami Yen değil, Rams Park. He Çağla diyorsun, koy buraya.
He Çağla diyorsun.
Bir taktik çalışma yapıyorum.
Bağırta çağırta götten vermek istiyorum belki.
Bunu kim koydu onun içine?
Rams Park'tayız arkadaşlar. Osimhen'in pasıyla başlayacak hocam. En Nesyri, Nesyri. Süper, süper. Oğuz Aydın. Çekti Oğuz. Nesyri. Gelmedi top. <laughs> Muslera yine kendi halinden. Muslera yine şu modda gezer yüksek ihtimalle. Talisca'yı koydum arkadaşlar ilk 11'e. Sebebini de şu şekilde açıklayayım. Şöyle bir haber gördüm. Talisca'nın gol atmama ihtimali gibi bir ihtimal söz konusu değil bence. Bölüm döşeğinde gol... Oy, hayır hayır. Bu Sara'nın saçlar ne öyle amına koyayım ya. Hadi Talisca. Süpersiniz. Hadi. Hadi Nesyri. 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 Süpersin abi. Hay aman hak. Beyler bu video yüksek ihtimal böyle tadımlık. Bak tadımlık. Keyifli bir video olacak. Eğer bu videoyu beğenirseniz abi, siz bana söyleyin. Teknik direktör kariyeri yapayım mı yapmayayım mı? Yap derseniz yapacağım arkadaşlar. Yine bu klasmanda keyifli bir video olur yüksek ihtimal teknik direktörü kariyerimde de. Al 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 al. Ne diyorsun be? Ne diyorsun be kralım be? Dzeko, Dzeko. Dzeko! Dzeko! Ay amına koyayım. Abi Apo'ya da sarı kart geldi. Güzel bir maç geçiyor. Allah'ım aynen şu şekil olur inşallah ya. Teknik direktörü kariyeri isterseniz bakın. İsterseniz yapacağım arkadaşlar. Hayır. Amına koyayım ya.
Dik dur kardeş. Bunlar daha küçük dalgalar.
Amrabat.
Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir.
Yapma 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 yapma. Abi şu topu alın ya. Osimhen. Osimhen maskeni tak kankam sen. Maskeden önünü göremiyorsun amına koyayım. Şut çekiyor bir de. Muslera Avrupa maçı zannetti herhalde beyler ya. Dakika 30'a kadar 3 gol yemiş. Kusura bakmayın, Avrupa maçı zannediyor.
Amına.
O ne ya? O neymiş kanka? O nasıl bir golmüş ya? Şikrinya.
Şikriya sağlık kontrolünden geçememiş, kronik sakatmış.
Ne oluyoruz amına koyayım?
10 dakikada nereden nereye geldik amına koyayım.
Nereden nereye geldim? Yapma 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 yapma. Baba. Allah için dur ya. Allah için bir durulun ya. Osimhen'e bak, hayvan oğlu hayvan ya. Mourinho hocam ikinci yarıya girmeden bir konuşma yapabilir misiniz ya? Aha hata yakaladık. <laughs> Nesyri. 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 Mourinho bile mutlu. Amına koyayım, bu havada kısa kol mu giyilir? <laughs> Pantolon mu giyilir sporda?
Pantolonla spor mu yapılır amına kodum?
Şaka maka götü yanıyordur ya. O Crying One meselesinden sonra derken. Talisca kendin taşır mısın ya? Vallahi taşırsın gibi Talisca. Ah yapamadım ya. Yapma ya.
Şikriya.
Ne yapıyorsun kanka? Bu da önemli bir pastır ha. Yapma ya.
Şikriya.
Şikriyar'ın oldu oğlum. Pili bitti Şikriyar'ın ya.
Şikriya. Şık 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 şık.
Talisca! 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 Şu şekil öperdim vallahi ya. Şöyle bir güzel bir gol atsa. Kolaya benzemiyor mu beyler bu fotoğrafta Talisca ya? Kola içiyormuş gibi değil mi? Yapma yapma yapma.
Nesin be? Valla isteyin arkadaşlar. Ansızın şu şekil başlarım ya. Valla başlarım. Çünkü istiyorum yani, teknik direktör kariyeri keyifli olur. Lol lol lol, canım sıkıldı amına koyayım ya. LoL oynamak istemiyor abi artık canım. LoL oynarken eğlenmiyorum beyler artık.
Ama bırakmak zorunda kaldım. Niye? Yıprandım çünkü. Abi biz duygusal
Morata girmiş. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın. Bu arada arkadaşlar yayınlara gelmeyi unutmayın. Bakın yayınlarda LoL oynayabilirim belki. Yayınlarda olabilir ama gözünüzü seveyim. İstemeyin ya benden şey. Dzeko!
Çık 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 çık.
Yapma yapma yapma. Süper pas, süper pas. Yapma! Ha siktir, Talisca atsaydı keşke bir tane daha ya. Helalsin Dzeko. Dzeko.
Yak bütün foto.
Oğuz Kürdistan'a vurdu, fark ettiniz mi?
Çık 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 ya sağlık kontrolünden geçememiş kronik sakat.
Süpersin.
Harikasın kardeşim ya. Yani karakteri iyi.
Siz isteyin. Bak bu videoyu bugün kurgular atarım yüksek ihtimalle. Siz isteyin, bunun Galatasaray versiyonunu da çekerim beyler. Sararsa söyleyin sadece siz. Hatta bu videoya pazartesiye kadar, bak pazartesi de sayılır, maça kadar güzel bir like gelirse, kaç like olsun? Bu videoya 50 like gelirse arkadaşlar Galatasaray halinde çekerim yüksek ihtimalle. 6-3 bitiyor arkadaşlar ve bu videonun sonuna geliyoruz. Keyifli bir maçtı. Gerçekten keyifli bir maçtı. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara lütfen teknik direktör kariyeri yapayım mı yapmayayım mı yazın. Görüşürüz arkadaşlar.
Aşk şarabı içmesi hoştur şaşkın, şarap peşinden koşmak.